Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Lyon'dayız, Fransa'dayız ve Duty Free'deyiz, Free Shop'tayız. Alkol fiyatlarını inceleyeceğiz hızlıca. Absent'le başlıyorum. 26 euro arkadaşlar. Şu şekilde bir absentleri var. 27 euro. Fazla bağıramıyorum. Bak yasak. Ondan sonra şöyle geliyorum. Ricard diye bir içkimiz var. 22 euro. Tabii ki Fransa'ya geldim. Aperol. Aperol'de kampanya yapmışlar. 13 euro arkadaşlar. Altta Campari var. Milano'nun içkisi 27 euro. Martini 7 euroya Martini var arkadaşlar. Bakın 7 euro. Altta Martini Rosso var. 6 euro. Yoruldum. Şöyle Absolutleri göstereyim. Absolutler 26 euro. Tüm çeşitleri 26 euro Absolutlerin. Bir tane şöyle bakalım. 23 euroya geliyor. Normal Absolut. Şöyle vodka gösteriyorum 44 euroya. Baileys'leri gösterelim. Evet, çeşit çeşit Baileys var. 17 euro. Şurada geldim çikolatalı 15 euro. Şu var. 15 euro. Arkadaşlar şurada Grand Whisky var. Kampanya viski var şurada göstereyim. 15.70. Hemen şöyle geçiyorum. Evet, Jagger gösterelim. 24.50 arkadaşlar. Malibu aşağıda 14.30. Ve viskilere geçiyorum hemen. Balantines 25 euro. Balantines'i şu şekilde göstereyim. 10 yıllık 40 euro. Chivas'lara geçelim. Chivas sorup duruyorsunuz. Burada şimdi Chivas'ları söyleyeyim size. 51 euro 15 yıllık. Altta 13 yıllık olan var. 55 46 euro pardon. Şu şekilde iki tane Chivas litrelik arkadaşlar 78 euro. Altta 43 euro bir tane Chivas'ın fiyatı. Jibi iki tane arkadaşlar iki tane jibi 36 euro. Bir tane alırsanız yüzlük 20 euro. Altta şu viskiyi gösterelim. 25 euro arkadaşlar. Labeller yüzlük 17 euro. Jackdaniels 47 euro. Bu 1.75 2 litreye yakın. Şöyle baktığınız zaman litreliği 27.90, bandası 27 euro. Şöyle Jim Beam 23 euro arkadaşlar. Elmalı Jim Beam 21 euro. Ondan sonra şöyle gelelim. Şu Jack Daniels'ın şunu gösterelim. 95 euro arkadaşlar. Evet, Red Label şu şekilde 19.90 euro.
Şurada şunu gösterelim. Arkadaşlar, şöyle bir cin var. Yani ben ilk defa görüyorum. İtalyan organik cin diyor. 45.40. Şurada herkesin bildiği bir tane cinimiz var. London 18 euro. Altta şöyle bir içki var arkadaşlar. Bunu da ben ilk defa görüyorum. 34 euroymuş. Bilenler yorumlara yazsın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.